Evet, yine talihsizlikler başımızı bırakmıyor. Şimdi de ışık düştü. Yani delirmek üzereyim yani. Öyle söyleyeyim arkadaşlar. Şu ışığa çarpmadan şu işi bir halledelim. Şu tarafa biraz yoğunluk. Bir de şuradan dolayı şöyle biraz şuraya parça bırakıp şuradaki şeyi de birazcık eğim olarak göstermek lazım. Çok arkaya yığılmış olarak değil de. Evet, şu şekilde güzel. Şimdi buna bir tasarım yapmamız lazım. Bir de şimdi çimlendireceğimiz su yoncasında bu tasarıma göre ekelim. Ekmemiz gerekmekte. Bu arada bu işte gerçekten amatör olduğumu lütfen unutmayın. Yani beni o şekilde değerlendirin. İlk defa hayatımda bitki <laughs> akvaryum yapıyorum. Bir de böyle bir kaba yapıyorum yani. Öyle söyleyeyim size. Evet. Şuraya da biraz baskı yaparsak gayet olacak gibi. Bu arada gübre kullanmayı düşünmüyorum şu anlık. Biz şimdi ne yapacağımızı söylemedim tamam ama hemen su koymayacağız buna. Öncelikle bir çimlerimizi ekip onları çimlendireceğiz. Şimdi buraya biz bir taşlarımızı getirelim. Ben şunun bir yine şeyini alayım. Nemini alayım. Buğusunu alayım. Bir görün yani siz de. Çok buğulanıyor. Elimi sokuyorum ya sıcaklıktan. Evet, son olarak bu şekilde. Geriye doğru bir şey oldu. Evet, şimdi ben bu taşlarımızı getireyim. Size onları göstereyim. Büyük taşımızı kullanamıyoruz. Şimdi size o büyük taşı göstermişimdir illaki. O büyük olanları kullanamıyoruz. Çünkü ağzından geçmiyor. Küçük olanları kullanacağız. Şu anda elimizde olanları getireyim ben. İşte büyük olsa çok güzel olacaktı ama maalesef ki büyüğü kullanamıyoruz. Şu anlık bunlar var. Zeminde durabilen bir taş için şunu şöyle koymayı düşünüyorum. Geçse geçiyordur inşallah. Geçiyor. Bunu böyle ortaya koyup üstten ışık vurduğunda da görmüş olduğunuz gibi parlıyor. Bunu tam ortaya mı koysak yoksa şöyle biraz daha tepeye doğru mu koysak bilemedim. Alan dar olduğu için bunu biraz daha geriye doğru koysam daha hoş olacak. Tabi bunların yanına da ufak farklı taşları da ekleyebiliriz. Örneğin. Ama bu da çok önde olacak. Bakayım. Yok. Çok kötü oldu. <laughs> Gerçekten. Yani şu an bunu beğenmedim. Ama şöyle yapabiliriz. Bunu böyle koyup bunu da böyle koyabiliriz.
Yine olmadı gibi. Hayalimdeki gibi olmadı bu taş. Yok, bunu geri alayım ben. Bu taş tek başına şöyle ortada çok güzel durdu. Kesinlikle böyle. Bir de bunun etrafında şeyler olduğunu düşünürsek hoş olur. Buna yanına işte küçük küçük taşlar eklenebilir. Mesela şu taşın buraları kristalimsi. Bu taş şuraya eklenebilir. Şu şekilde. Olabilir. Şöyle düzenlemek gerekirse hangi yüzü baksa acaba? Evet, böyle güzel oldu. Ama sanki şu yüzü daha güzel ya. Evet. Yine bir talihsizlik geldi başımıza. Yılmıyoruz arkadaşlar. Bu taş, küçük taş biraz önde mi olsa dedim. Ama bence şu an güzel görünüyor. Hani büyük taş da güzel ama çok sade gibi geliyor gözüme. Yani biraz daha şöyle çevirsek. Böyle daha iyi. Hatta ne taraftan bakılacak? Tam böyle bakılacak. Şöyle daha hoş. Evet, böyle daha hoş oldu. Bunun içine yine bir taş daha koymam gerekirse diye düşünüyorum. Bunu aslında hani böyle bir arası boşluk, şöyle bir görüntü oluşturmaya çalışacaktım. Şu şekilde burada. Ama onu yapamadım. Bu arada kameraman kardeşim çekiyor videoyu da. Baktık kamera olacak gibi değil. Bu şekilde ayarlayalım dedik. Taş olarak çok da koyamayacağız gibi gözüküyor. Şu taş da güzel oldu. Ama o taşın bir tık neresini koyacağımızı kararlaştırmak istiyorum. Neresi güzel duruyor. Tabi bunlar ıslanınca parlayacaklar. O da var. Şurası güzel ya. Şu şekilde. Şu şekilde mi yoksa şu şekilde. Böyle koyayım, evet. Yine kolum değiyor. Bir dakika, şunu önde koymak istiyorum. Bakayım. Yani güzel oldu gibi. Evet, bunun görüntüsünü tam böyle güzel halini arkadaşlar şeyde göreceksiniz. Buna da ne oluyor? Bir titreşim gelmeye başladı ışığa. Otlar çıktığı zaman göreceksiniz.
Böyle olmadı. İçim rahat etmedi. Şöyle koyacağım. Evet, ışık böyle vurduğunda bence gayet güzel duruyor. Doğal duruyor. Yani şu an oldu mesela, içime sindi. Şuraya biraz baskı yapalım. Toprağa. Bu arada toprak önemli. Nasıl durduğu önemli. Şu toprak da güzel. Şu kaya da güzeldi aslında. Hatta bir nemlendirelim, nasıl gözüktüğünü görün. Şöyle kırmızı bir kayaydı bu. Tabii tam gözükmüyor ama şöyle kırmızı bir kayaydı. Ama bunun yerine onu kullandık. Şu da güzel bir kaya. Hatta onu da göstereyim. Islanınca bunlar güzelleşiyor. Böyle bir kayaydı. Şunlar da çok güzel kayalar ama. Hani gerçekten koyduklarımız da çok güzel. Bunlardan ziyade onlar daha parladığı için onları tercih ettim. Bu da güzeldi ama fazla da koymak istemiyorum. İki tane yeterli diye düşünüyorum. O şekilde. Şimdi bunların diplerini arkadaşlar tohum ekeceğiz. Tohum ekmeden önce şurayı da bir temizleyeyim tekrardan. Burada bir çimlendirme yapacağız. Ha, dışı da pismiş bunun ya. Şöyle dışını da bir temizleyeyim. Şu anda bence görüntü olarak yani basit bir akvaryum için yeterli. Ya da bana öyle geliyor. Şuraları biraz daha bastırmak istiyorum sadece. Görüntünün güzelliği için. Arkaya doğru gitmesin manasında. Bakayım şimdi nasıl gözüküyor. Şöyle elimi çekeyim. Şu an bence çok daha güzel. Şuradaki tabii bunların zemin çok da değişecek yani. Bu zemini biz kafamıza göre ottan sonra ayarlayabileceğiz ama şu an için bence kayalar gayet güzel oldu. Hatta kayaları bir nemlendireyim ya da ıslatayım. Renkleri ortaya çıksın. Bir bulanıklık oluyor. O dediğim gibi su şuralara geliyor. O yüzden bu kayalar bence gayet güzel oldu. Hatta şu kayayı biraz şöyle de alabilirim. Bakayım. Yani ortada mı daha güzeldi acaba, burada mı?
Bence ortada daha iyiydi bu ana kaya böyle. Şu şekilde. Ortada dursun. Şu kayayı da yatay bir şekilde şuraya koymaya çalışacağım. Güzel olur mu bilmiyorum ama çok büyük. Güzel olmayacak gibi. Olmadı. Hiç yeri zaten katletti direkt. Çok büyük ve hiç hoş durmadı. Onu geri alıyorum. Evet, bizim aslında o büyük kayamız, hani koymak istediğimiz kaya şuydu arkadaşlar. Çok da güzel bir kayaydı. Hani şöyle göstereyim bunu. Çok güzel bir kayaydı. Hani bunu şöyle falan koymayı planlıyordum ben içeriye. Ama hem yeri çok kaplarmış hem de zaten sığmadı içeriye. Buradan geçmediği için koyamadık. Evet, genel olarak tasarımı böyle yapmayı planlıyorum. Yani çok da kasmadım. Yani görmüş olduğunuz gibi. Şurası su oldu ama şurayı bir temizleyeyim. Tasarımda çok kasamadık çünkü çok bir objemiz yok. Bir tane taşımız var. Ve bu taş da yani hani küçük bir alan olduğu için bir yere kadar dizebildik. Görüntü olarak bence şeyler çıktıktan sonra, hatta bu arkalarını da çevireyim size yandan falan. Yandan bu şekilde gözüküyor. Arkasından da burası dediğim gibi tepecik oldu. Böyle gözüküyor. Bu taraftan da böyle gözüküyor. Ortadan şu şekilde gözüküyor. Bence gayet hoş ve güzel oldu arkadaşlar. Evet, şimdi tohumlandırma aşamasına geçelim. Evet dostlar, şimdi şöyle görüyorsunuz. Daha böyle yapayım biraz akvaryumu. Bunun için şimdi nasıl diyeyim, tohum ekimini yapacağız. Şöyle ışığı da kapatayım. Mis gibi bir görüntü olsun. Tohumlarımızı çıkartıyoruz. Şöyle göstereyim tohumları da. Şöyle tohumlar arkadaşlar. Bunlar su yoncası tohumu diye aldım. Yani herhalde öyledir. Yanlış <laughs> göndermedilerse. Bir su yoncası tohumu diye aldık. Burada herhalde bir 500 tane falan olması lazım diye tahmin ediyorum. Bunları yavaş yavaş bölge bölge serpiştire serpiştire gideceğiz. Umarım yeterli gelir. Çok korkuyorum yeterli gelmemesinden. Elimi içeriye sokacağım ve içeriden şu ışığı da yakalım. Bu şekilde döke döke gideceğim her tarafına.
Boş yer kalmayacak şekilde. Şimdi tohumlandırmayı ilk defa yapacağım. Dediğim gibi biraz ben içine bakayım. Nerelerde eksik var diye. Tohumlandırmayı ilk defa yapacağım. Bunu araştırdım bayağı, nasıl yapılır falan filan. Şöyle arkasını çevireyim. Yetsin diye de uğraşıyorum. Hepsini dökeceğim yani. Bütün tohumu dökeceğim buraya arkadaşlar. Şu ön tarafa da dökelim. Evet, bütün tohumu bitirdim. Yoğunluk olarak nereye geldi? Yoğunluk olarak aslında her yere geldi ya. Öyle hani belli bir noktaya gelmedi sadece. Herhalde bu yayılır diye düşünüyorum. Yani çok sık olmadı ama yeterli gelir herhalde. Şuraya eksik kaldı biraz. Şuraya dökelim. Fazla gelen yerleri şimdi elle düzelteceğim bir. Size neresi gözüküyor acaba? Kusura bakmayın gözükmediyse. Şöyle göstereyim hatta. Tohumlu kısımları. Şöyle de alayım. Tohumları da görün. Ben şimdi elime alıp da göstereceğim yine tekrardan ama. Şimdi benim bildiğim bunun için ekstra bir şey yapmama gerek yok. Bu tohumlar yavaş yavaş çimlenecekler. Şuraya biraz fazla gelmiş. Dağıtayım. Evet. Gayet güzel. Diğer her yere gelmiş. Şuraya hatta duvara gelmiş. O duvardakileri alıp yerlere atalım. Duvarda çimlenmesinler. Güzel olacak inşallah. Bakalım. Şöyle bakayım içerisine. Evet, her yere gelmiş görünüşe göre. Şurada biraz fazla var. O kadar da olur artık. Yapacak bir şey yok. Evet, çok da kurcalamak istemiyorum. Hani olacağı varsa da sonradan bozmayalım diye. Gayet güzel her yere tohumunu attık. Şimdi bu nasıl olacak? Ne olacak yani bu durumda? Şimdi arkadaşlar bu yavaş yavaş Zamanla zaten ben bunların hızlı çekimini de koymaya çalışacağım. Tabii bu videoda değil, bir sonraki videoda hani baktığınız zaman şeyler olabilir. Bu tohumların büyüme aşamasındaki gelişimleri falan belki videolara hızlandırılmış şekilde bazı bölümlerini koyabilirim. 2 saatlik, 3 saatlik videolar çekip, yani şey anlamında hızlandırılmış çekim olarak koyabilirim belki. Bu videoluk bu kadardı. Şimdi bunlara ne yapacağımızı anlatacağım. Şimdi bu tohumlar çimlensin diye, hatta şuraları da bir çevirelim bakalım eksik var mı? Yok, genel anlamda güzel oldu. İyi oldu yani. Şimdi bunlara daha moss falan da ekleriz ileride ama şu anlık bu kadar. Bunun için arkadaşlar nem olsun diye birazcık fıs fıs sıkacağız. Bu tohumları nemlendireceğiz. Sonra kafasını şeyle kapatacağız bunları. Nasıl denir? Streç filmle kapatacağız. Sonrasında her gün sabah akşam bunu açıp havalandıracağız içerisine. Hava önemli çünkü çürümemesi için. Havalandırdıktan sonra içeride nem olacak tabii ki her zaman. Havalandırdıktan sonra tekrar kapatıp bir hafta boyunca streçli bir şekilde tutacağım. Sonrasında yavaş yavaş büyüyecekler zaten, çimlenecekler. Çimlendikten sonra, biraz büyüdükten sonra suyunu ekleyeceğiz. Tabii bunlar zaten yine videolarda olacak. Ben şimdi şöyle göstereyim son olarak elime alıp. Şunu da kapatayım hatta, bunu da güzel bir ortaya alayım. Şöyle bir akvaryum olmuş oldu. Tepeden de göstereyim size yukarıdan. Yukarıdan görüntüsü de bu şekilde. Şu an içerisindeki tohumları görüyorsunuz. Şuraya birazcık az geldi. Onun dışında sıkıntı yok. Onu da ayarlamaya çalışırım. Evet arkadaşlar, son hali bu. Görmüş olduğunuz gibi. Şimdi yapmamız gereken son bir şey kaldı. Biz buraya bunları fıs fısla sulayıp zaten şu an toprak ıslak olduğu için çok sıkmama gerek yok ilk etapta. Ama hani normal yapacağımız şeyi size anlatayım. Bu fıs fısla böyle günde sabah ve akşam olmak üzere fıs fıslayıp şöyle alüminyum folyoyu ayarladım üstüne. Alüminyum folyoyu şu şekilde, ilk elimle yapamıyorum şu an. Şu şekilde kapatıyoruz. Güzelce hava almayacak şekilde kapatıyoruz. Bunu Sabah, akşam olacak şekilde açıp havalandırıyoruz içerisini bir belirli bir müddet. Bu müddet mesela ne kadar olur? Diyelim ki 20 dakika havalandır, belki 20 dakika yapmam. Bir 5, 6, 10 dakika arası havalandırıp sonrasında alüminyum folyoyu koymadan önce yine fıs fısla sıkıp ıslatıp tekrardan alüminyum folyoyu koyacağız ve bu böyle gidecek. Bakacağız çimlenecek mi bizim şeylerimiz. Çok suda sıkmamak lazım çürümesin diye ama şu anlık bu su yeterli olduğunu düşünüyorum. Zaten fotoğraflarını da koyarım son. Dediğim gibi ben buna yine eklemeler yapacağım. Hani bunların büyüyüş aşamasını böyle saat saat çekerim. Zaten ilk iki gün çok bir şey olmaz. Her gün gün 1, gün 2, gün 3 diye güncellemelerini çekerim arkadaşlar. O şekilde şimdi videoyu kapatabiliriz. Evet arkadaşlar, videomu izlediğiniz için hepinize çok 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 teşekkür ediyorum. Evet, çünkü görmüş olduğunuz gibi böyle bir akvaryum oldu. Umarım çimlenir ve ilerletebiliriz, yani bunu geliştirebiliriz bu akvaryum. Güzel bir akvaryumumuz olmuş olur. Hepinizi çok seviyorum. Aşağıdan kanalıma abone olup videoyu beğenirseniz de çok çok büyük desteklemiş ve mutlu etmiş olursunuz. Aynı şekilde aşağıda bir tane linkimiz bulunuyor. O linklerden WhatsApp grubumuza, Discord sunucumuza, mağazamıza, aynı şekilde Instagram hesabıma gelebilirsiniz. Hepinizi bekliyoruz. Görüşmek üzere. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Selametle. Bay bay.